Merhaba değerli izleyicilerimiz. Teknolojinin hızla gelişmesinin sağlık sektörüne etkilerini yakından mercek altına aldığımız yine dop dolu bir programla karşınızdayız. Bugün yine çok özel bir konuğumuz var. Göz cerrahı Doktor Koray Sevinç. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam kimler Excimer lazer göz ameliyatı olabilir?
Öncelikle bir yaş kriteri koymak lazım. Çünkü vücut bir gelişim süreci içerisinde. O sebepten 18 yaş üzerinde ve göz derecelerinin ilerlemesi durmuş hastalarımıza lazer uygulamak bizim için ön plandadır.
Şimdi lazer ameliyatlarında da pek çok çeşit var benim anladığım kadarıyla. Benim bazen kafam karışıyor da. Lazer ameliyatlarının olma şartları nedir? Hangi lazer türü hangi hastaya uygundur? Bunları nasıl belirliyoruz?
Geniş analizlerimiz ve hasta muayenemiz neticesinde bu kararı veriyoruz. Excimer lazer teknolojisi PRK dediğimiz yöntemle başlamıştır. Sonrasında ikinci jenerasyon olarak LASIK yöntemi devreye girmiştir. Ve sonrasında bu teknolojiler yine teknolojinin hızlı ilerleyişiyle evrilmiş farklı yöntemlerle lazer cerrahilerimiz yapılır hale gelmiştir. Yine PRK dediğimiz yöntemin gelişmiş versiyonu olan ve halk arasında no touch olarak bilinen transepitelyal PRK yöntemi geliştirilmiştir. LASIK yöntemi kendi içerisinde evrilmiş femtosaniye lazer ile yapılan lazer cerrahileri ortaya çıkmış ve yine femtosaniye lazerle yapılan SMILE adı verdiğimiz lazer cerrahileri söz konusu olmuştur ve tedavilerimizi hastanın durumuna göre, hastanın göz derecelerine göre, hastanın beklentilerine ve o beklentileri karşılayabileceğimiz sonuçlara göre şekillendirip hastalarımıza alternatiflerimizi sunabiliyoruz.
Hocam şimdi SMILE Lazer Göz ameliyatı tekniğinden bahsedeceğiz ama SMILE Lazer Göz Ameliyatı tekniği nedir? Nasıl uygulanır? Hangi teknoloji kullanılıyor bu ameliyatlarda?
Bu lazer teknolojisinde korneada herhangi bir bütünlük kaybı oluşturmadan, yani LASIK'teki yöntemle bir arayüz oluşturmadan, no touch'taki gibi dokunun yüzeyine herhangi bir işlem yapmadan femtosaniye lazer yöntemiyle korneanın içerisinden bir lentikül adı verdiğimiz dokunun çıkarılmasıyla hastanın tedavisi gerçekleştiriliyor. Burada küçük bir insizyon yapılarak küçük bir pencereden doku içerisine girilip uygun miktarda kırma kusurunu düzeltecek uygun miktarda bir parçacık oradan çıkarılarak ameliyat sonlandırılıyor.
Hocam izleyicilerimizin şu anda çok merak ettiği bir şey soracağım size. SMILE Lazer Göz Ameliyatları öncelikle kimlere uygulanır ve hangi göz kusurları tedavi edilir?
SMILE lazeri 40 yaş öncesindeki hasta grubumuza uygulayabiliyoruz.
Bu hasta grubunun içerisinde de miyopu olan veya miyop astigmatı olan hastalarımıza uygulayabiliyoruz. Bu açıdan biraz kısıtlı olmakla birlikte akıllı lazer göz merkezlerimizde uygulanabilen yöntemlerimiz arasında bulunmaktadır.
Evet değerli izleyenlerimiz, tıptaki bütün en yeni gelişmeleri yine sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.